Efendim tekrar güzel bir günden merhaba. Bir yeni videomuzda daha karşınızdayım. Bugün neler yapıyorum sizlere? Mis gibi elmalı bir pasta yapacağım. Hem de neden? Şöyle bir baklavalık yufkadan yapacağım efendim. Çok pratik, çok güzel bir pasta. Anında canınız çektiğinde hemen yapar yersiniz. Elma biliyorsunuz her mevsim bulunuyor. Yaz kış sürekli bulunuyor. O yüzden sizlere bugün çok pratik, güzel bir elmalı pasta yapacağım. Hadi bakalım hep birlikte yapmaya başlayalım. Önce elmalarımızı soymakla başlıyoruz. İşimiz mutlaka deneyin arkadaşlar. Çay saatlerinizin vazgeçilmezi olabilir. Kuru üzümlü, elmalı, tarçınlı. Zaten elmanın her türlüsünü biliyorsunuz. Seviyoruz. Seven var mıdır? Sevmeyen var mıdır? Daha doğrusu yanlış sordum. Mutlaka seven bulunur. Elmalarımızı çok minik, minik olacak şekilde doğrayacağız. Evet, elmalarımızı minik minik doğradık. İçerisine şöyle hemen tarçınımızı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tarçınımız var. iki yemek kaşığı kadar üzümümüz var. Bunu önceden ıslatıp koyduk böyle. Mutlaka ıslayın. İçerisinde yumuşacık olması için. Bakın hemen suyunu iyice süzdürdüm. Yumuşacık olmuş zaten. Üzümlerimizi de ilave edelim. Böyle güzel bir karıştıralım. Her tarafına tarçın, mis gibi tarçınımız gelsin. Tarçını kimler seviyor? Arkadaşlar ben çok seviyorum. Bilhassa elmalarda. Çok yakıştırıyorum tabii. Evet, elmalı içimiz hazır. Şöyle bir kenara alalım. Şimdi burada yetmiş beş gram kadar falan tereyağımız var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. İlave edelim. Pastamızın aralarına süreceğiz. Hazır baklavalık yufkam benim sekiz yüz gram kadar. Şöyle bir tepsi kullanacağım. Bayağı bir büyük cam tepsi. Bakalım aldığı kadar olur. Artarsa da hemen onu da başka bir şey değerlendiririz. Şimdi önce tepsimizi yağlayıp kağıdımızı yayalım. Şimdi kağıdımız düzgün dursun diye.
Diğer hamur işlerinde aramıyorum böyle yağlamak. Ama şimdi elimden kayıp durur bu. O yüzden rahat etmem için bakın şöyle güzelce bir tepsimizi, kağıdımızı yaymış olduk. Şimdi hemen açalım. Bunu da yine bir bez arasında yapacağız. Şöyle hemen kullanmadığımız, kullanacağımız kadarını aldıktan sonra biliyorsunuz hemen kuruyan bir hamur. Baklavalık hamur. Şöyle yanıma alayım. Tek yufka alıyorum önce. Bakın önce tek yufka aldım. Aralarına yağ serpiştireceğiz fırçayla. Çok çok yağlamamıza gerek yok. O zaten pişince alacaktır. Bakın yine tek kat alıyorum. Tekrar şöyle hemen. Bakın hemen içinizden. Çok çok serpiştirmemize gerek yok. Çünkü her katında olacak. Hemen sarış şekli o kadar kolay ki, güzel ki. Böyle pileli hani börekler yaparız ya. Bakın o gibi yapacağız. Şöyle. Bu da pileli elmalı pasta yapacağız. Bakın. Benim şöyle uzunlaması gelecek. Çünkü öbür türlü sığmaz. Evet, böyle hemen devam edeyim. Kurutmadan yapalım. Tekrar alıyoruz. O kadar pratik bir tatlı efendim. Sizler de mutlaka yapıp deneyebilirsiniz. Hoşunuza giderse misafirlerinize çay saatlerinde de yapabilirsiniz. Üzümler sarı üzüm olduğu için gözükmüyor. Hiç merak etmeyin. Hepsinde olacak. Hemen bakın. Pile pile yapıyoruz. Pileli börek de deneyenleriniz var mı arkadaşlar? O da çok pratik börek oluyor. Benim yufkam bu arada sekiz yüz gram. E, tepsinizin boyutlarına göre tabi gidebilir. Artarsa da hiç sorun değil. Başka şeyi değerlendirirsiniz.
Son katımı yaptım. Benim tam sekiz yüz gram yufkamız vardı, göstermiştim. Tam yarısını aldı diyebilirim bu tepsi. Sizler dört yüz gramlık bulabilirseniz yapın. Ve böyle artarsa da sorun değil. Başka şeylerde değerlendirebilirsiniz. Bakın şöyle birazcık sıkıştırarak yaptım ki piştiğinde çünkü biliyorsunuz her şey sönüyor. Şöyle hemen şöyle içler, dışlardan kalanları birazcık itekleyebilirsiniz. Dışlarda kalmasın, yanmasın yani. Yağım bu kadar var, yeter onun üzerine. Bunu sürüyoruz. Önce ön pişirme yapacağız. yirmi beş dakika kadar. Tabii o fırından fırına değişiyor biliyorsunuz. Sizler fırınızı ona göre ayarlarsınız. Yakmadan hemen, yani illa yirmi beş dakika tabii olması şart değil. Dediğim gibi fırınınız ayarına göre çok az pişirip alacaksınız. Üzerine sos gezdireceğiz. Tekrar fırınlayacağız. Baklava tadında da bir tatlı diyebilirim. Şöyle kalanını dökelim. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza iki yüz derecede gönderiyorum arkadaşlar. Biz bu pişene kadar sosumuzu hazırlayalım. Kalan yufkamı tekrar poşete sardım. Bir poşete daha sardım. Tekrar şöyle bir havluya sarıyorum ki temiz bir havlu, kurutmamak için. Bunu da hemen değerlendirmek için sizlere yakın bir zamanda da tekrar bir kuru baklava yapabilirim. Çünkü değerlendirmek adına arkadaşlar dolabıma koyacağım. Bakın alt bölümde duracak. Bir bardak sütüm var, ilave ettim. Malzemelerimiz bunlar. Yarım bardak şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı nişastamız var. Nişasta hangisi olursa fark etmez. Benim buğday nişastası. Bir tatlı kaşığı kadar da kabartma tozu. Bir çay kaşığı kadar diyebiliriz. Şekerli vanilimiz var. iki adet yumurtamız var. Sosumuz harika. Bir paket kremamız var. Krema yerine varsa kaymak da kullanabilirsiniz, bir yemek kaşığı kadar. Bir güzel çırpalım hepsini beraber.
Çok güzel bir sos elde ediyoruz bu karışımlarla. Farkındaysanız sosumuzu pişirmeden hazırlıyoruz çiğ halinde. Çünkü zaten fırında pişeceği için tatlımızın üzerine gezdireceğiz. Bakın iyice karıştığından emin olun. Evet, güzelce bir karıştı. Gördüğünüz gibi tam pişirmedik. Yarı pişti. Hemen bakın soğutmuyoruz. Sıcağı sıcağına hemen gezdiriyoruz. Her tarafı kaplayacak şekilde. Hemen vakit kaybetmiyorum. Tekrar fırınıma gönderiyorum. Gelsin bakalım. Efendim üstü güzelce pembeleşinceye kadar pişirelim. Biz de şuraları bir toplayalım. Öyle değil mi? Çok güzel elmalı pastamız çok güzel oldu arkadaşlar. Şu anda o kadar müthiş yağmur yağıyor ki arkadaşlar. Böyle dolu gibi sert bir yağış oldu. Çok kötü, Allah korusun. Ee, sonumuzu Allah hayır etsin arkadaşlar. Çok fena yağmur yağıyor diyebilirim sizlere. Allah'ım afetinden korusun. Yağmur birazcık dinsin, size sonunu göstereyim. Çünkü çok fena gök gürlüyor, şimşek çakıyor o derece yani. Yeniden geldim. O kadar yağmur yağdı, o kadar yağmur yağdı ki gerçekten çok aşırı yağmur yağdı, şimşekler böyle dolu şeklinde geldi. Sizlere dedim hem e, elmalı pastamız birazcık hem soğusun istedim hem de çekim yapamadım. O kadar korktum yani şimşekler çakınca, Allah korusun arkadaşlar. E, şimdi bilgisayarda gösteriyor, haberler atıyor ya oraya. Ankara'da çok fena yağmış. İnşallah Allah'ım hepsini, hepimizi korusun. Şimdi tatlımız birazcık soğudu. Çok sıcak olsa şey ekemeyiz böyle arkadaşlar. Pudra şekeri serpeceğim ya. Birazcık soğumasını istedim. Şöyle. Çünkü hemen emer bu yani. Böyle bakın. Muhteşem bir lezzet efendim. Yakalayın. Allah'ım güzel günler nasip etsin ki arkadaşlar. Böyle şeyler yapıyoruz ama güzellikler olsun inşallah. Yoksa hiç kıymeti olmaz değil mi? Mutlaka elmalı pasta deyince, elmalı kurabiye deyince ne olur? Pudra şekeri olur. Pudra şekersiz olmaz. Şöyle bol bol. Ben bol bol seviyorum. En azından sizler nasıl seviyorsunuz bilmiyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle bir kesip sunumumuzu yapalım. Ne dersiniz? Gerçekten de üstü kıyır olmuş, içi yumuşak olmuş.
Çıtırtıyı duyuyor musunuz? Çıtır çıtır olmuş üzeri, içi yumuşacık gerçekten. Süper bir tatlı. Hmm, elmaların kokusu da geldi kesince. O tarçınla elmanın birleşmesi çok nefis olmuş. Pastamı şöyle telin üzerine çıkardım ki arkadaşlar altı hamur olmasın. Sıcağıyla tepside durduğu zaman biliyorsunuz e, hamur olur. Böyle telimizin üzerine çıkardık. Altından hava alacak. O yüzden hamurlaşmayacaktır. Birçoğunuz yapıyordur eminim. Hani böyle hamur işlerim, tatlılarım gibi olursa yapıyorum. Hamurlaşmıyor. Sizler de deneyebilirsiniz, böyle hamur olmaz. Kenardan da alabilirim. Şöyle mükemmel tadı görüyor musunuz? Sıcak. Soğuması gerekir. Bak ara verdiğim halde hemen soğumamış. Şu çıtırlığa bakın. Üzeri çıtır. Keserken belli oluyor tabii ki. Elmalar, üzümler gözüküyor. Çok mükemmel bir tatlı. Zaten arkadaşlar denemediğimiz şeyleri yapmıyorum. Eşim benim diyorum ya her videolarımda evde olduğu için çayın yanında bir şeyler arıyor. Çayın kahvenin yanında. O yüzden böyle şeyleri eksik etmediğim için e, bu tür tatlılar da kurabiyeler de tabii yapıyorum ben. Hem tarif gibi olmuş oluyor sizlere hem de e, evimizde çayın kahvenin yanında bulunuyor böyle tarifler. Bugünlük de böyle güzel bir tarifle karşınızdaydım. İnşallah umarım sizler de sever ve beğenerek yaparsınız. E, yaparsanız da sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz tarifimizi. Bunu da deneyin. Denemezseniz bilemezsiniz. E, bir şey denemek gerekiyor. Bazı malzemeler evimizde oluyor arkadaşlar. Malzemelerinizi önden hazırlayın. Böyle tarifler yapacağınız zaman hiç zorlanmayın yani. Hepsini aynı anda biriktireceğim diye düşünmeyin. Evimizde olduğu zaman yani bu programları yapıyoruz ya biz, onun için hazırlıklı oluyoruz. Ben şahsen hazırlıklı oluyorum arkadaşlar. Bazı şeyleri elimde tutuyorum, dipfrizime atıyorum. Böyle zamanlarda hemen şipşak elime geliyor. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Yani küçük bir şey yakaladığınızda hemen hop atın dolabınıza. Videoma son vermeden önce de küçük bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. O küçük bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ben yeni bir tarif attığımda ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Ee, tekrar başka videolarda arkadaşlar görüşelim. Esen kalın, hoşça kalın. Sizler için küçük bir parça. Hmm, nefis arkadaşlar. Mutlaka yapıp deneyin. Karşınızda yemiyorum tabi. Tabağımı sadece servis yaptım. Sizler için.